Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve ön balkonuma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden sağlık, huzur, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat, özellikle sağlık hiç eksik olmasın dileği ile, evet, bugün gözlerimizi şenlendiren, gözlerimizin böyle renk zevkini alan kalanşolarımdan geldim. Kalanşoların bakımı nasıl olmalı, nasıl bu şekilde çiçek açtırmalıyız, bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Evet, iş yerimdeki çiçeklerim açtı, geçti. Şimdi evdeki çiçeklerim yavaş yavaş açmaya başladı. Evet arkadaşlar, kalanşonun e, çoğaltılması nasıl olur, bakımı nasıl olur, hangi kürleri kullanmalıyız, nasıl suyunu vermeliyiz, kalanşo suyu sever mi, bunlardan bahsedelim. Evet, çiçek açtığı dönemde kalanşonun suyunu bir tık daha eksik vermemiz gerekiyor. Tabii ki hava şartları da çok önemli. Saksıdaki suyun buharlaşması gerekiyor. Eğer ikliminiz sıcak ise suyun buharlaşması bir iki günü buluyor. Ama ikliminiz soğuk bir memleketteyseniz aşağı yukarı bir hafta veyahut da on gün sürebiliyor. Onun için kontrollü bir şekilde suyunu e, vermemiz gerekiyor. Saksı toprağını e, elinizi bir iki santim şöyle toprağına değdirin. Eğer suyu eksik ise zaten bir iki santim değdirdiğiniz zaman nemi geliyorsa su vermeyiniz. Eğer suyunu fazla verir iseniz bir, umbiti oluyor, iki, mantar hastalığı oluyor, üç, köklerinde çürüme meydana geliyor. O zaman da ne oluyor? Daha biz elimizi şöyle değerken, şuradan şöyle elimizi değerken pıtır pıtır yapraklarında dökülme meydana geliyor. Aman ha, dikkat diyelim. Onun için çok fazla bir şekilde suyunu gel git kalanşolara vermeyin. Kontrollü bir şekilde suyunu verdiğiniz takdirde kalanşolar sizlere bu şekilde demet demet çiçek açacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim kalanşonun bu çiçek açtığı zaman yapraklarında böyle kırmızılıklar oluyor arkadaşlar. Bunlar herhangi bir şekilde hastalık değil. Eğer sizin evinizde aynı bu renk var ise, eğer yapraklarında böyle kahverengiler meydana geliyorsa, yani yaprak uçlarında böyle kızargınlıklar meydana geliyorsa herhangi bir şekilde korkmayın. Çiçek açacağı zaman özellikle bu şekilde yaprakların uçlarında kırmızılar meydana gelebiliyor. Evet, bakın şurada İzmir kalanşon var. Maşallah bu da çok güzel açtı. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Demet demet bir gül şeklinde. Bakın fark ettiyseniz ilk önce ilk açtığı zaman rengi böyle turuncu oluyor. Ondan sonra e, biraz daha zamanı geçtiği zaman bakın dikkatini, dikkatli bir şekilde kontrol ederseniz bakın turuncu sonra pembe oluyor. Çiçekleri geçmeye başladığı zaman da yavaş yavaş rengi beyaza dönüyor. Yani üç rengi bir arada İzmir kalanşosunda seyredebilirsiniz.
Bakın ben bunu e, normalde uzuyor, o kadar çok uzuyor ki hatta size diğerini göstereyim. Ben buna herhangi bir şekilde bağlamadım. Aşağıya doğru bu yıl sarkaraktan büyüsün diye şöyle yavaşçacık döndüreyim. Bakın arkadaşlar, bunu da şöyle İzmir kalanşom burada da var. Buraya da böyle merdiven dayadım ki böyle yukarıya doğru çiçekleri uzasın, yani dalları uzasın, çiçekleri böyle aşağıya doğru indi. Eğer ki aşağıya doğru hani herhangi bir şekilde merdiven bağlamaz isek, bakın arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Tekrar yavaşça kameramı döndürüyorum. Evet, böyle aşağıya doğru inebiliyor. Yani mecbur inmek zorunda. Burada da bir tane çiçeği tersine dönmüş. Evet arkadaşlar, bakın burada da kendi kafasına göre hareket ediyor. Ben bu yıl bunu bağlamadım. Yani boyuna gitmedi. Aşağıya doğru sarktı. Çiçekleri böyle aşağıya doğru döküm döküm indi. Evet, gelelim buradaki iki renk olan kalanşom arkadaşlar. Gerçekten bunun rengi o kadar çok güzel ki şahane bir rengi var. İlk açtığı zaman böyle pembe oluyor. Ondan sonra içlerinde şöyle e, düz beyaz gibi oluyor. Sonra içlerinde böyle pembeler e, renk olarak renk e, cümbüşü olarak katılıyor aramıza. Evet arkadaşlar, hangi kürü vermem gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Bir de şimdi kürümüzü uygulamaya geçelim. Evet, bugünkü kürümüz karanfil arkadaşlar. Karanfili bakın ben sabahtan ıslattım. Bu şekilde beş altı tane karanfili. Karanfildeki biliyorsunuz ki hastalıklara karşı çok güzel koruyor. Karanfillerin rengi de çok güzel açılmış. Eğer sizin zamanınız var ise sadece bir saat bir suyun içinde bekletmeniz yeterli olacaktır. Evet, kürümüzü ayarladık. Şimdi geldim e, kalanşolarımın başına. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptım? beş altı tane karanfili suyun içinde ıslattım. Karanfil biliyorsunuz ki karanfilin içindeki e, özel e, karanfildeki arkadaşlar çiçek ne yapıyor? Çiçeklerimizi hastalıklara karşı koruyor. Böyle aşağı yukarı bir su bardağı gelecek miktarda nemli olan toprağınıza, bakın şurada da benim bir tane böyle kar, budamıştım. Dibinden yeniden çıktı. Evet, buradan buna da ikram ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle geleyim. Bakın bunun rengi de pembe. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten şahane bir rengi var. Gördüğünüz gibi bu da yeni yeni çiçek açmaya başladı. İnşallah daha da güzel demet demet çiçek açacaktır. Kara, e, kalançoları hangi dönemde çoğaltabiliriz? Çiçekleri varken de kırıldıysa, farz-ı misal diyelim ki dalından kırıldı. Kırıldığı zaman ne yapıyor arkadaşlar? Hemen onu alıp çiçeğiyle falan olursa hiç fark etmez. Toprağa koyun. Zaten bu dönemde bol bol Tutacaktır. Toprak artık bundan sonra yeni yeni ısınmaya başladı. Ne olur arkadaşlar? Ee, kırılan dalları herhangi bir şekilde çöpe atmayın. Ne yapın? Onu bir saksının kenarına koyuverin. Herhangi bir saksının kenarına koyduğunuz zaman, ben öyle yapıyorum. Bir saksının kenarına koyuyorum. Oradan alıyorum. Başka bir saksıya aktarıyorum. Sizler de bu şekilde yapar iseniz kalançolarınız çoğalmış olur. Evet, şimdi bunlar böyle bol bol çiçek açtıktan sonra ne yapacağım? Bunları budayacağım. Budadıktan sonra gençleştirme yapacağım. Yani budamalarını yaptıktan sonra bu çiçeklerini budadıktan sonra başka bir saksıya eğer diker iseniz böyle yeni taze taze gelecektir. Biraz daha yaşlı olan dalları ben kurtarmaya çalıştım. Hatta size de şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın camın arkasında şuradan gösteriyorum. Evet, görünüyor mu? Şöyle yapsam görünüyor mu? Bakın arkadaşlar, şu kalanşo, bakın da aşağıdaki dalını gördünüz mü? Biraz daha yaşlı ama yaşlı olduğu için biraz kurtarmakta zorlanıyorum. Nasıl insanlar doğuyor, genç oluyor, çocuk oluyor, yaşlanıyor. Çiçekler de aynı öyle, çiçeklerimizin de kökleri yaşlanabiliyor. Onun için evet, şöyle bir genç bir dalından yeni bir saksıya diker iseniz, yani bu yine burada kalsın. Herhangi bir şekilde bir şey olmuyor ama bir saksıya da yeniden gençleştirmenizi yapmanızı sizlere tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Kalanşonun çoğalması da bu şekilde oluyor. En kolay tutacak olan dal şuradan, mesela şurada çiçeği bittikten sonra şuradaki çeliktir. Bakın şu çok güzel bir çelik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eğer sizlerin de elinizde kalanşo ki muhakkak vardır eminim. Sizler de bu şekilde yapın. Çiçekleriniz bol bol size çiçek açsın, sizin yüzünüze gülsün. Sizler de, sizlere de seyretmek kalsın. Bugünlük benden bu kadar. Sesimin ulaştığı herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde hepiniz sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.